Biz zaten Kulüpler Birliği toplantısında geçen hafta görüşümüzü bildirmiştik ve oynanan maçların sayılması yönünde görüşümüzü de ayrıyeten yazılı olarak federasyona da yazmıştık. Zaten hani doğru kararın bu olduğuna inanıyoruz. Müsabaka oynanırken kural değiştirilmez diye düşünüyoruz ve artık yolumuza devam edeceğiz. Biz de Giresunspor olarak iki takımla da oynayacağız. O da bizim yaklaşık kalan 10 maç içinde oynayacağımız iki tane maç. Bunları oynamayacağız. Zaten biz ilk yarı oynanan maçlarda da 4 puan almıştık. Yani bir beraberliğimiz vardı. Hatayspor'la Gaziantep'i de 2-1 yenmiştik. Hayırlısı olsun diyelim. Yani deprem dönemi olduğu için bu işleri çok uzatmak, şey yapmak çok sevimli olmuyor. Ama federasyonun bu verdiği karara saygı gösteriyoruz. Aslında iyi takımlarla oynadık. Örneğin Kayserispor'un da ilk başlangıcımızda tabii bizim kongre günümüzdü. İkinci yarısında çok iyi oynadık ama 2-1 yenildik. Peşinden oynadığımız 3 maçta da berabere kaldık. Konya'da berabere kaldık. Ondan sonra geldik burada Alanyaspor'la berabere kaldık. Yani sonuç olarak ben takımıma güveniyorum. İyi oynadıklarını biliyorum. Yeteneklerinin yeterli olduğunu da biliyorum. Hepsinin ötesinde çok karakterli bir grubumuz var. Uzun zamandır maaş alamayan oyuncular var. Biz geçen ay geldiğimizde bütün maaşlarını, primlerini yatırdık. Hatta fesih için başvuran oyuncular vardı. Onların da ödemelerini yaptık. Biz Giresunspor olarak zaten düşme konusunu hiç ağzımıza bile almıyoruz. İyi bir yerde bitireceğimize inanıyoruz. Ama galibiyeti bir galibiyet alırsak gerisinin geleceğine inanıyorum. Bu hafta da Beşiktaş maçı var. Rakibimiz çok kuvvetli. Fenerbahçe'yi yendi. Bayağı da iyi futbolla yendiler. İnşallah Beşiktaş maçı, peşinden içeride Sivas maçı devamını getireceğiz. Takımımızın daha iyi yerlerde olacağına inanıyorum. Hayır, ben teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.